Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber Instagram'da izlenme kazanma yöntemlerine bakacağız. Onları inceleyeceğiz. Ekranda reels paylaşan bir Instagram hesabı var. Bunlardan herhangi bir videoyu seçip izlenme sayılarını arttırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu işlem için socikit nokta com sitesini kullanıyoruz. Socikit nokta com sitesinde bakın bütün sosyal medya platformları mevcut. İstediğiniz platformlarda hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. TikTok, Instagram, YouTube, Telegram, Spotify gibi birçok platform var. Bunlardan dilediğinize bakabilirsiniz. Bizler sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Site linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak buradan Instagram kısmını seçiyoruz arkadaşlar ve şu anda karşımıza tüm Instagram kategorileri çıkmış durumda. Takipçilerden beğenilere, yorumlardan izlenmelere, daha sonra kaydetmelerden canlı yayın izleyiciye kadar birçok seçenek var. Bunlardan arkadaşlar bizler izlenme kısmına tıklıyoruz mesela. Karşımıza şu an izlenmeyle alakalı servisler çıkmış durumda. Burada oldukça fiyatların uygun olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela şöyle geliyorum mesela bir milyon tane izlenme üç yüz T L arkadaşlar. En düşük baremlere baktığımızda bin tane izlenme bir T L olduğunu görebiliyoruz. Yanlarında hediye olarak görmüş olduğunuz gibi izlenme miktarları da burada bulunmakta. Buradaki miktarlara göre işlemleri sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizler bu video için mesela beş bin tane alalım. beş bin tane izlenme gelsin hesabımıza. Bir tane video bu seçmemiz lazım buradan. Şimdi az izlenen bir tane video seçmemiz lazım arkadaşlar. Örneğin şu video üç bin izlenmiş. Şu ana kadar gördüğüm en düşük izlenme miktarı bu arkadaşlar. üç bin beş yüz izlenmiş. Burada yapmam gereken şey videomu seçmek, yukarıdaki bağlantısını kopyalamak, ardından gelip burada satın al butonuna tıklayıp linkimizi yapıp sepet ekle butonuna tıklayarak mevcut ürünümüzü sepete eklemek olacak arkadaşlar. Burada artık sepet butonunu tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi mevcut ürünümüzün sepetimize eklendiğini ve toplu bir şekilde sipariş verilebildiğini görüntüleyebiliyoruz. Buradan ödeme yap butonuna tıklıyoruz. Ardından bu kısımda arkadaşlar ödeme yöntemi seçmemiz gerekiyor. Bakın üç farklı ödeme yöntemi var. Dilediğinizde seçebilirsiniz burada. Ben de bir tanesine tıklıyorum. Kupon kodu kullanmak istiyorsanız buradan seçim yapabilirsiniz. Devam et butonuna tıklayarak ödememizi tamamlıyoruz. Evet, işlemi başarılı bir şekilde tamamlamış durumdayız. Şimdi artık bu videomuz üç bin beş yüz tane izlenmeden şöyle bir yandan yan sekmede de açalım. Yaklaşık dokuz bin tane izlenmeye falan çıkacak arkadaşlar. Onu da zaten elimizden geldiğince kontrolünü sağlamaya çalışırız. Sizler de bu video sonrasında sağlayabilirsiniz tabii ki de. Socikit sitesinden arkadaşlar kesinlikle kayıt olma ve giriş yapma kısmı yok. Yani tamamen şifresiz ve hızlı bir şekilde işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Burada artık bizler de videomuzun izlenme sayısının artmasını, artış göstermesini bekleyeceğiz. Onlar da kısa süre içerisinde zaten gelecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.